Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us oynuyoruz ve yanımda şu an kimse yok. Ee, burada bir server oynuyormuş. Ee, şu server'a gireceğim. Ben bu oynamıyordu. Tamam, bu oynamıyormuş. Arkadaşlar, sizden istediğim kanala abone olup videoya like atmanız. Bu videoyu tam sekiz bin like istiyorum. Eğer sekiz bin like gelirse böyle videoların devamı gelecek. Evet, şöyle başladık. Hadi bir impostor ver. Bir impostor ver. Ben biraz oynadım. O yüzden şansım yüksek olabilir. Hadi bakalım. Ee, eğer bu video... Şimdi arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Böyle her gün video atmaya devam edeceğim bu saatlerde. Yani etmeye çalışacağım. Yarın ee, eğer isterseniz Among Us Rap de yapabilirim. Öyle bir şeyim var. Bakalım ne oldu. Climate. Bir impostor, bir impostor varmış. Hemen gidelim. Medbay, Medbay Electrical. Tamam. Ee, benim çok işim olmadığını düşünüyorum. Tamam. Yeşilden şüpheleniyorum ya, yeşil. Tamam, şimdi yeşil sevdiğim yok ama çok şey yapmam yani yeşilde. Sevmem. Hmm, elektrik yap abi. Tamam, yeşil değil. Yeşil olsa şimdiye kadar yapalım hepsini. Bir tane şurada var galiba. Şu kablo bağlama görevlerini bir yapalım. Yani şöyle. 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 Medbay. Ee, sevmem abi. Ah, en sevmediğim görev ya. Hiç sevmiyorum ki ben bu görevi. Hiç sevmem var ya. elli saniye bekletiyor. Biraz bekleyin. Şöyle biraz bugün yaptık biz. Tam impostor görmedim henüz. Görüyorsam valla. Ay, nerede impostor? Ee, şu acaba saniye mi? yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on.
Bir. Abi şu an sıfır virgül yirmi beşlik bir ışıkla gidiyorum. Ee, navigasyon. Nasıl? Ee, navigasyon nerede lan? Aha tam bir adam yapıyor onu. O yapsın, biz de gidip hemen navigasyon. Tam oradan gidiyorduk. Aha. Dur. Aa. Kim oraya? Sarıya. Bak. Bakayım lan. Ne oldu? Aa, Victor kim? Aa, siyahmış. Şöyle bakalım. Tekrar baş... Abi ya on üç dört. Abi ben bir kere impostor geldi de beş. Ne olur altı yedi sekiz olsun da. Öyle ben zevkli olsun. altı. Abi ne olur. yedi sekiz dokuz on. Oo, fazla bile geldi lan. Tamam. Hadi bakalım beş dakika olmuş bu arada. Hadi ver bir impostor. Biraz da biraz geç çıkıyor. Ver bir impostor. Hadi ver bir. Abi crewmate diyeceğiz. Gözünü seveyim ya. Ne varmış? Elektrik odası yine. Çılgın elektrik odası. Ama bu kafeteryada bir şey varmış. Hmm. Şu çöpleri hemen dökmem lazım. Öyle uzay boşluğuna yolladık. Abi emergency meeting. Kimse ölmemiş ya. Bence skip geçelim ya. Abi bir dakika. Bu oyundan çıkmış, tamam. Ee, üç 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 dokuz kişiyiz. Ee, on kişiydik bu adam çıkması ama şimdi dokuz. Bak şöyle.
Ee, ne? Şu şeye oy vermek istiyorum. Baksana ilk en son bu adam veriyor. Hadi bakayım. Evet. Ee, <laughs> bu adam hala oy vermedi. İki kişi skip vermiş ama çok bir şey olmamış. Oo. Vay be, adamın iki dakikada buldu. <laughs> Bu çok güzel. Aa, aa, bir dakika, tamam. Ama en sevdiğim renk. Du, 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 du. Mako oldu. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bir ver bir impostor da. Hepsinin işini bitirmek istiyorum. Var ya, hepsinin işini eğer bitir. Şu ana kadar hiçbirini impostor öldürmedi. Hiç de gemiden unutulmadım. Çok güzel gidiyor ama eğer bir tane impostor gelirse ne olur? Abi crewmate ne ya? Bir impostor... Bir dakika, bu kadar kısa kişi mi? <laughs> Tamam abi, impostor oyunu beş saniyede kazanır. Admin, simi card. Aa, Duxmin. Duxmin. Dumin. Bir dakika hoy. Bir dakika, bu ne lan? Abi bir dakika ya, nasıl yapacağım? Nasıl yapacağım ben bunu? Aa, tamam oldu, task complete. Oh, turuncu, turuncu. Turuncu ölmüş, turuncu benim. Ya, turuncu benim yanımdan çıktı. Turuncu benim yanımdan çıktı. Ee, ah. Ee, turuncu benim yanımdan çıktığına göre kim olabilir? Lombul. Bul. Lombul abi. Lombul. Bak. Abi Lombul'a oy versin herkes. Herkes Lombul'a oy versin. Çünkü Lombul benim yanımdan çıktıktan sonra turuncu benim yanımdaydı çünkü. Dumming. Dumming. Benim yanımdaydı, sonra oraya şey geldi. Eee Lombul geldi. Hemen öldü işte.
Abi İsfo ne ya? Lan bu. İsfo değil. İsfo mu acaba? Was the impostor? Full impostor means. Uhuhu, kazandık lan. Ama bir dakika ya, ben bu serverdan çıkmak istiyorum. Çok sıkıldım. And online diyelim. Pubsil. Bir dakika şuraya gireceğim. Server bulun. Server bulun oyunda fazla olur demişler. Bir dakika. Şuna girelim. Umarım bu. Abi şu oyuna da böyle mi olacak ya? Sen ol, sen ol bari, sen ol ya. Abi bu ne ya? Sen ol abi, sen niye olmuyorsun? Bari sen ol. Sen ol abi, bütün oyun şey mi olacak ya? Vallahi bütün oyun olmuş. Ha? Oha. Ay ya. Ay bak. Oha, böyle bir şey olmaz ki. Ha bak sensin. Hop ben seni buldum sonunda. Ne oldu? Ah bir dakika, yeşil severim de belki sarı olacağım. Sarı sarı sapsarı gözlerimin ikide bir. Oha oğlum, on beş kişi olduk lan neredeyse, on dördüz. Abi hadi. Bir ver de impostor ya. Herkesi öldüreyim şöyle bir bıçaklayayım. Çok istiyorum. Oo, ne? Hayır. Üç. Abi üç çok değil mi? Gözünü seveyim, ne yaptın? Ne ezik. Güzel ezik muhabbeti yapmayın. Bir dakika, yeşil öldü. Yeşiller neydi? Allah Allah. Hayır, impostor bulsak da üç tane impostor var. Hayır, bir tanesi bulsak ikisini nasıl bulacağız? İkisini bulsak birini nasıl bulacağız? Birini bulsak oyun zaten bitecek. Kendime niye oy veriyorum ben? Bir dakika. Şu kız olabilir. English. Ne Dress var. Navi Dress oy vermeyeyim zaten. <laughs> Ne kadar komik ya. Abi kaç kişi oy vermedi? Bir, iki. Hayır. Ee, şöyle. Ne olur. Abi Marco Close mu? Marco ne abi Marco? Almanya. <laughs> Herkes birbirine oy veriyor ya. Bu ne? Marco birisi ben diyorum. Almanya. Collect the meeting. Bu oyunu has geçtim diyor. Hayır abi ben niye? Ben niye ya? Ben ben ne yaptım abi? Bir gidin ya. Herkes bana mı oy verecek de herkes farklı farklı oylar. Fix light e Honda. Abi birisi, bir dakika, Honda zaten bu değil mi? Hotmak diyor. Hotmak diye birisi mi var? Bakın. He, Hotmak diyor. Abi ne olur birisi aldık bir. Kim kim kime oy verecek? Kim kime oy verecek? Kim kime? Abi herkes başka birine oy verdi. Ben başka birine, o başka birine. Birisi de bana verdi ama kim onu göremedim. Hadi bakalım. üç saniyemiz doluyor ve bakılıyor. Aa, most team. Close box. Kimseye veda etmedi. Eşit. Aa, mavi impostor da oyundan çıkmış. Ee, tamam, bir impostor bizim işimizi iyi bitiremez. Peki, şu ama neyse. Şöyle şurada kitap geç. Kitap düzenleme görevlerimizi yapalım. Tamam. Şöyle koyalım. Evet, alalım şunu da. Koyalım. Şunu da alalım. Şimdi şuradaki boşluğa koyalım. Sarı abi tamam bu. Tamam bu. <laughs> Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki.
Kimmiş impostor? Bu, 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 bu. Abi hemen bitti ya. Çok kötü oldu. Aha bir sürü kişi oyuna çıkmış. Hemen mavi hemen. Mavi benim, mavi benim, kıskanın, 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 mavi benim. Uhu. Abi bu son oyunum arkadaşlar. Sonra videoyu kapatacağım. Son oyunda bir iki bir impostor gelir. on beş kişi olduk ya. Çuş. on beş kişi ne? Bunda en az bir beş impostor oluyor herhalde. Bu ne? on beş impostor, on beş kişi ne oğlum? Burada en az on tane impostor olsa işimiz bizim beş saniyede bitti. <laughs> Start dediler oğlum. Start zaman dikler. <laughs> bir, iki, üç. Abi herkes farklı bir renk oluyor. Şu an var ya dört tane renk yapmadılar ya. on üç kişi. on üç kişi, hadi bakalım. Abi yeter, ne olur oyuna başlayalım artık ya. Hadi bakalım. Ne olur son oyunda bir impostor ver de bari. Evet şu an bakıyoruz ne geliyor? Impostor. Oo, hem de üç tane. Hadi bakayım. Main mal diyoruz. Hadi bakalım kardeşim, ben impostor değilim. Ben işi değilim. Tamam mı? Evet, bir dakika. Olmaz. Hadi bakalım. Aa öldürmüşüm ben. <laughs> Abi bir dakika. Marco Pius mi Delta? Ne diyor lan bu? Marco mu? Peus mi diyorlar? Peus mi? Desktop sesine. Navides. Navides de bir zahmet yani.
Hiçbir fazla değil. Hadi abi ya. Ne olur size kimse oy vermesin bana. Boşver abi, bu kadar kişi içerisinde kaç tek bir tanesi bana oy verir. Ben şöyle acaba impostor olup ben de gemiden atılmak istemiyorum ya. Kimde oy vermemiş? Bizim tarafta. Ee, orta sırada. Ve şeyden. Ee, şeyden işte kapı sırasından. Abi ne olur bizden birisi oy versin de. Bizden birisi oy verdi, tamam. Olur. Abi benim başka bir oy da. Arkadaşlar ben burada videoyu kapatıyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kabul kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bay bay.